Toplumları birbirinden ayıran özelliklerin başında gelenekleri gelmektedir. Kültürler içinde var olan ve geçmişten devir alınarak yaşanılan döneme uyarlanan ve sonraki kuşaklara aktarılarak sürdürülen derin alışkanlıklar olarak tanımlayabileceğimiz gelenekler toplumların hafızalarıdır.
UNESCO tarafından iki bin on dört yılı Kasım ayında alınan kararla Ebru sanatı Dünya Kültürel Miras Listesi'nde yerini almıştır. Bu gelişmeyle Ebru sanatı Türk kültürünün dünya kültür miras, mirasına kazandırdığı bir zenginlik olarak tescil ve ilan edilmiştir. Kısaca bir tür kağıt süsleme sanatı olarak tanımlanan Ebru, suyun kitre veya benzeri maddelerle yoğunluğunun arttırılıp üzerine fırça yardımıyla boya serpildikten sonra oluşan kompozisyon kağıt üzerine aktarılması yöntemiyle yapılan sanata verilen addır. Asırlardır Türkler tarafından icra edilen Ebru sanatı, Türk sanat ve estetik anlayışını ifade eden, eden geleneksel sanatlarımızdan biri olarak insanlığa armağan edilmiş bir kültürel, kültürel değer olarak kayıt edilmiştir. Kelime anlamı olarak Türk Dil Kurumu Güzel Sanatlar Terimler Sözlüğü'nde Ebru, kitre ve kitre ve kola yapıştırıcılarla yoğunlaştırılmış su üzerine lef yağı ile sulandırılmış yağlı boya damlatılarak yapılan ve kağıda geçirilen süs ve bezemcilerin türlü renk ve desende yaptıkları bir tür su kağıdı olarak tanımlanmaktadır. Yakın tarihimiz dışında ismi belirlenebilen ve elimize Ebru'lara ulaşan bu sanatın mihenk taşlarıyla vasfedebileceğimiz Ebru'lardan ilki Hatip Mehmet Efendi'dir. Hatip Mehmet Efendi'den sonra ise geçmişte Ebru sanatını icra eden sanatkarlarımızdan bazıları Şeyh Sadık Efendi, Hazarfen Edhem Efendi, Necmettin Okay, Mustafa Esat Düzgünman'dır.
Günümüzde ise Ebru sanatını icra eden sanatkarlarımızdan bazıları Alparslan Babaoğlu, Fuat Başar, Sadrettin Özçimi, Hikmet Barutçugil ve onların icazetli talebeleridir.
Günümüzde sık, sıklıkla icra edilen Ebru çeşitleri ise şunlardır. Zemin Ebrusu, Battal Ebrusu ve çeşitleri, Gelgit Ebrusu, Şal Ebrusu, Taraklı Ebru, Bülbül Yuvası, Kumru, Kumlu Ebru, Ebru, Çiçekli Ebrular, Akkası Ebru, Hatip Ebrusu'dur.
Türk Ebru sanatının önde gelen isimlerinden Hatip Mehmet Efendi günümüzde dahi kendi adıyla anılacak bir Ebru motifi olan Hatip Ebrusu'nun mucidi olarak kabul edilmiştir. bin yedi yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Muhtemelen bin yüz elli dokuz yılında Ayasofya Camii Hatipliğinde tayin edildi. Ayasofya Hatibi veya Hatip lakabıyla anılır. Ebru sanatı kimden öğrendiği belirlenmeyen Mehmet Efendi'nin yetiştirdiği herhangi bir talebesi de bilinmemektedir.
Onun ebruları kendisinden önceki ebrulara kıyasla renkleri ve boyası serpmesindeki olağanüstü olağanüstü mükemmellikleri mükemmelliğiyle dikkat çeker. Bu tavırla eserlerinde hüvi, hüviyetle hemen belli eder. İlk, ilk defa şahsen başladığı ve iç içe damlatılmış birkaç cazip renkten tek at kuyruğu tek at kuyruğu kılıyla kitreli su üzerine vücudu getirdi. Yürek, çarkıfelek, deniz yıldızı gibi şekiller sebebiyle bu tarz ebrularına Hatip Ebrusu adı verilmiştir. Sonraki yıllarda da kimin tarafından yapılsa da yapılsın bu ebru Hatip ismiyle anılmıştır. Hatip Mehmet Efendi ikamet, ikamet ettiği Sirkeci Hasan Hoca Paşa semtindeki evinde çıkan bir yangında kurtarmak istediği eserleriyle beraber yanarak hayatını kaybetti. Uzun yıllar yıllarını geçirdiği Ayasofya'da cenaze namazı kılındıktan sonra Anadolu yakasına geçirilip Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiştir. Mehmet Efendi'den yüz elli yıl yüz elli yıl sonra aynı sanata devam ettirilen Necmettin Okay'ın onun eserlerine dikkat, dikkatle çek, inceleyerek aynı üslupla mükemmel ebru kağıtlarıyla imal etti.
Gerçekleştirdiğimiz Hatip Mehmed Efendi ile Geçmişten Geleceğe Sanat Köprüsü projemizde amacımız, Türk ebruculuk tarihi açısından dönüm noktası olan Hatip Ebrusu ve bu ebru çeşidini kültür ve medeniyetimize kazandıran Hatip Mehmed Efendi'yi tanıyıp tanıtırken,
Aynı zamanda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Köklerden Geleceğe Öğretim Programı'nın temel yaklaşımı olan erdem, değer, eylem çerçevesiyle beraber beceriler çerçevesi bileşenlerinin bir araya gelerek oluşturduğu sistematik bütüncül eğitim modeline farklılaştırma ve zenginleştirme etkenlerine örnek oluşturmaktadır.